Merhaba ve hoş geldiniz. Do it yourself için hazır mısınız? Böyle bir üçlü balık sırtı bileklik nasıl yapılır? Bugün biz size öğreteceğiz. Evet, bugün böyle bir özel desenli bir üçlü balık sırtı bileklik yapıyoruz. Böyle siyah ve yeşil ve pembe renklerle. Görüyorsunuz, böyle bir lastikler kullandık. Ve ne kadar lastik lazım olacak bugün size? Aşağı yukarı 75 tane böyle pembe yeşillerden, 75 tane bu siyahlardan işte. Ve bugün yine iki tane çatalla çalışıyoruz. Görüyorsunuz, birbirine yapıştırdık bunları. Ve tığımız da lazım olacak tabii ki. Tamam, hazırız. Hemen başlayalım o zaman. Evet, biz ilk olarak şimdi siyah lastikle başlıyoruz. Bunu bir tane hop çıktı. Görüyorsunuz, bir tane çatalın üzerine alıyoruz. Çeviriyoruz ve bir çapraz şeklinde şimdi 8 tane kolların üzerinde oluyor. Yani komple 2 tane çatalın üzerinde oluyor. Aynı bu şekilde çapraz şekli. Tamam. Şimdi bizim pembe yeşil lastikler geliyor. Bir tane alıyoruz ve bunu ortadaki kolların üzerine alıyoruz. Çünkü bu bir balık sırtı bileklik olacağı için tekniği aslında kolay. Ama işte desenli olacak bu sefer. Bence çok şık. Şimdi iki tane siyah alıyoruz ve bunları diğer kolların üstüne alıyoruz. Yani dıştaki kolların üzerine. Görüyorsunuz. Şimdi ortadaki 4 kolların üzerinde yeşil ve pembe lastik. Ve dış kollarında işte siyah lastikler. Ve her zaman normal şeklinde, yani çapraz şeklinde değil. Şimdi ilk lastiğimizi çıkartıyoruz. Yani ilk taktığımız lastiği çatallardan çıkartıyoruz. Aynı bu şekilde ortada oluyor. Böyle. Tamam. Evet, şimdi dikkatli izleyin. Görüyorsunuz, yeşil ve pembe lastik alıyoruz ve bir tarafta, yani tek bir tane çatalın üzerine alıyoruz. Ve diğer lastiklerin altında kalıyor şimdi. Bir daha yapıyoruz. Görüyorsunuz. Burada önde kalıyor işte. Yani çatalın önünde kalıyor. Lastiklerin üzerinde. Şimdi yine normal şekilde devam ediyoruz. Yani ortaya pembe ve yeşil ve dış kolları siyah. Bir tane her zaman tabii ki. Onu unutmayalım. Böyle oluyor. Şimdi yine aynı burada yeşil pembe yaptığımız gibi diğer çatala da takıyoruz. Bu taraf her zaman yeşil ve pembe yapacağız. Bu çatalla da her zaman siyah. Görüyorsunuz, yine diğer lastiklerin altında kalıyor. Evet.
Şimdi görüyorsunuz renkleri değiştiriyoruz. Dışa pembe alıyoruz ve ortaya siyah. Desenli olacağı için biliyorsunuz bu biraz başka oluyor. Tamam. Görüyorsunuz. Böyle oluyor. Şimdi bayağı bir lastikler var bu çatalların üzerinde. Şimdi bundan sonra tığımızı alıyoruz. Ve ilk şimdi alttaki lastikleri çıkartıyoruz. Yani bunları çıkartıyoruz. En alttakini değil. Önce bunları çıkartıyoruz. Pembeyi de çıkarttık. Yine siyah çıkartıyoruz. Evet, aynı bu şekilde. Böyle oluyor yukarıdan. Öbür tarafa geçiyoruz. Öbür tarafta da aynısını yapıyoruz. Ama şimdi görüyorsunuz ortada pembe yine. Tamam, bunu da yaptık. Görüyorsunuz ortada böyle oluyor. Şimdi bu pembe yeşil lastiği alıyoruz. Yani bizim ilk taktığımız, yani bir tane çatalın üzerine alıyoruz. Görüyorsunuz siyah biraz daha yukarıda kalıyor. Bu da işte biraz aşağıda kalıyor. Onun için onu önce çıkartıyoruz. Bunu normal şekilde çıkartıyoruz. Aynı bu şekilde. Tamam, biraz çekelim. Şimdi bunu çıkarttıktan sonra yine direkt aynı pozisyona yine yeşil ve pembe bir lastik takıyoruz ve yine diğer lastiklerin altında kalıyor. Aynı bu şekilde. Böyle oluyor. Yine devam ediyoruz. Yine dışa böyle pembe ve yeşil lastikleri takıyoruz. Ve ortaya yine siyah. Tamam. Evet, şimdi siyah çıkartıyoruz, görüyorsunuz. En alttakini değil, bunları çıkartıyoruz. Tamam. Çeviriyoruz. Burada da aynısını yapıyoruz. Yani en alttaki kalanları tek bu. Görüyorsunuz tek bir tane çatalın üzerindekini çıkartmıyoruz. Şimdi yine çeviriyoruz. Görüyorsunuz siyah şimdi altta kalıyor. Siyah çıkartıyoruz. Ve direkt ondan sonra yine siyah bir tane takıyoruz. Bunu unutmayalım lütfen. Tamam.
Şimdi yine ortaya pembe ve yeşil alıyoruz. Yine değiştiriyoruz. İki sefer yaptık. Yine değiştiriyoruz. Görüyorsunuz. Siyah yine dışa geliyor. Böyle oluyor. Yine çıkartabiliriz. Görüyorsunuz. Dışta yine pembe oluyor. Ortada siyah. Deminkinden. Çıkartıyoruz. Evet. Bunu da çıkarttık. Hemen. Tamam. Bunu çatala geçiyoruz. Çıkartıyoruz. Ve şimdi pembe yeşili yine çıkartıyoruz. Çünkü bu daha çok altta kalıyor. Evet. Çıkartıyoruz. Kolay. Ondan sonra yine unutmayalım. Direkt yine bir tane yeşil pembe lastik takıyoruz. Ondan sonra yine devam ediyoruz. Aynı desenle. Evet. Dışta görüyorsunuz siyah, ortada pembe yeşil. Ondan sonra yine alttakilerini çıkartıyoruz. Ve diğer tarafta da siyahını da çıkartacağız. En alttakini. Yine siyah çıkartıyoruz işte burada. Dediğimiz gibi. Ve yine bir tane takıyoruz. Aynı bu şekilde. Evet, çok güzel. Bizim arkadaşımız çok iyi yapıyormuş değil mi? Siz ne dersiniz? Yorum bırakın. Yine renkleri değiştiriyoruz. Yine dış kollarına yeşil ve pembe alıyoruz. Ortaya yine siyah. Ve böyle işte bitene kadar bunu şimdi iki sefer yapıyoruz. Ondan sonra yine renkleri değiştiriyoruz. İki sefer yapıyoruz. Ve böyle işte bitene kadar devam ediyoruz.
Evet, bunu birkaç sefer yaptıktan sonra bizim bilekliğimiz böyle oluyor. Bence çok güzel oldu. Desenler de belli oluyor. Görüyorsunuz. S klibimizi de taktık zaten. Bizim ilk siyah lastiğimize. Şimdi görüyorsunuz son olarak yani şimdi siyahı çıkartıyoruz. Yani en alttaki siyahı. Aynen. Şimdi bitireceğimiz için yeni bir siyah lastik takmıyoruz. Böyle bırakıyoruz. Görüyorsunuz iki tane siyah kullandık. Şimdi pembe yeşil yine geliyor ortaya. Ve dış kollarına yine siyah. Tamam. Yine çıkartıyoruz alttaki lastikleri. Normal deminki gibi. Burada da aynısını yapıyoruz. Yani bir çatalda. Evet. Şimdi alttaki pembe yeşili çıkartıyoruz. Ama demin siyahta gibi yeni bir tane takmıyoruz. Şimdi ondan sonra bunu da çıkartıyoruz. Yani bu lastikleri. Yeni lastik takmıyoruz gördüğünüz gibi. Bu çatalı da çıkartıyoruz. Tek şimdi ortada pembe ve dış kollarında siyah kalıyor. Böyle oluyor. Gösterelim. Şimdi son lastiğimiz geliyor. Gerçekten son lastiğimiz. Görüyorsunuz. Önce bunları ortaya alıyoruz. Siyahları. İki çatalda da tabii ki. Görüyorsunuz tek şimdi ortada kalıyor. Çeviriyoruz. Burada da aynısını yapıyoruz. Görüyorsunuz. Her tarafta, her çatalda şimdi 3 tane lastikler var.
Bir tane siyah lastik alıyoruz. Görüyorsunuz. 4 tane lastik şimdi var çatalların üzerinde. Çıkartıyoruz bu üçleri. Burada da 3 tane lastik çıkartıyoruz. Tek bir tane siyah kalıyor. Bu işte bizim son lastiğimiz oluyor. Bu son lastiği işte şimdi tığın üzerine alıyoruz. Görüyorsunuz, tığın üstünde kalıyor şimdi. Biraz çekelim. Resmi belli olsun. Ve S klibimizi şimdi bu son lastiğe takıyoruz. Ve bizim üçlü balık sırtı lastik bileklik bitiyor. Nasıl oldu, beğendiniz mi? Hadi şimdi kendiniz deneyin, kendiniz yapın. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.